Arkadaşlar selamlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Kısa bir açıklama yapacağım. Birincisine yüz kırk dört bin beğeni gelen en güzel serimiz olan Emanet Düşürmenin ikincisini çektik. yetmiş beş bin beğeni bekliyorum minimum. Ee, geçen haftalarda çektiğim, sıkıntı yaşadığım ee, bir bölüm oldu. Gay şakası yapmıştık ya. Onda bir sıkıntılı bölüm oldu. O yüzden yayınlamamıştım. Tırsmıştım açıkçası. Birazcık korkmuştum başıma bela olur diye. Sonradan düşündüm. Olmaz diye <laughs> karar verdim. Ee, zopa yediğim bir bölüm var. Orayı da yayınlayacağım. Yani emanet düşürmenin haricinde o arada bir de gay şakası yaptığım bölümü de koyacağım. İyi seyirler diliyorum. Beğenmeyi unutmayın. Ne oluyor lan?
Ne ne oluyor?
Ne oluyor? Ne oluyor?
O saç ne la öyle?
Ne oluyor arkadaşlar?
O saç ne öyle?
Ne ne oluyor?
Ne olmuş saçıma?
Ne?
Niye dik bakıyorsun ki yani?
Bakmıyorum, siz bakınca bir hani bir tuhaflık mı var?
Ya yok lan, niye dik bakıyorsun ki yani?
Bakmıyorum kardeş.
Nerede oturuyorsun sen? Sen sen, sen hayırdır?
Ne geziyorsun sen burada?
Ya arkadaşımı bekliyorum.
Arkadaşın kim senin?
Hı?
Tık tık Burak.
Tık tık Burak kim la?
Bırakma.
Ne bileyim burada oturuyorum dedi.
He? Sen nerede oturuyorsun?
Tık tık Burak dedi. İzmir'de oturuyorum.
Burada ne işin var?
Rapçiyim ben.
He?
Rapçi mi?
Hı hı. Klip çekimine geldiydik.
He? Burada
He.
İzmir'de.
ne işin var?
Ya ben ya İzmir'de ben böyle normal semt çocuğuyum da
Burada mı çekiyorsunuz klibi?
He?
klipleri böyle getto tehlikeli mahallelerde çekiyoruz, böyle mafya gibi gösteriyoruz kendimize.
He? Evet. He?
Ne yapıyorsun oğlum la sen?
Efendim abi?
Ne yapıyorsun? Ne oldu la? Ne oldu oğlum?
Bir şey olmadı abi.
Niye öyle bakıyorsun?
Başıma güneş geçti abi kafama.
Burada ne işin var?
Arkadaşın yanına geldim abi, bak saçımın şuralarıyla bura aynı renkti. Güneş geçti, baksana rengi mengi aktı saçımın.
O saç ne oğlum? Burada gezdirmezler seni öyle.
He.
Gezdirmezler.
Kim abi?
Niye öyle bakıyorsun oğlum?
Başıma güneş geçti abi, vallahi çiğ değilim abi abi.
Geç otur şöyle bak.
Şu gölgeye şöyle durayım abi, oturmayayım, oturamıyorum abi.
Rahatsızlığın mı var?
Yok abi.
Niye böyle hareketler yapıyorsun?
Başım ağrıyor abi.
Ne demek başım ağrıyor oğlum? Cebinde ne var?
Patlıcan. Kardeşim.
Ha.
İyi misin?
Sen kimsin la?
Ne?
Sen kimsin oğlum?
Dur dur, iyi misin sen?
Ben iyiyim de sen iyi misin oğlum? Sen kimsin la?
Burak ben, Burak. Al bir sigara yak.
Şakak da baba sen kimsin şimdi oğlum?
Dost, bir dostum ben, bir dost.
Dostları severim de oğlum benim senin gibi dostum yok ki.
Ben arkadaşım. Yani hani.
La bir dur dokunma la bana.
Tamam tamam dur dur.
Abi dokunma.
Tamam tamam kardeş tamam.
Sen dostunsun. Sen kimin dostusun oğlum?
Tamam kardeş, sen burada mı oturuyorsun?
Nerede oturuyorsun sen?
Oğlum ben Doğantepe'de oturuyorum. Senin sana ne kardeş?
Tamam. Var mı ateşin? Bir çak sigara yak bir. Su mu ister misin bir şey?
Kardeş beni camiye götür ya.
Ne yapacaksın camide?
Tövbe edeceğim ben kardeş, tövbe gideceğim.
Tamam. Gideriz camiye.
Tövbe edeceğim. Yanma amına kodumun çok.
Selamünaleyküm abi. Burak ben abi. Gelin mi abi? D V D V C D. Ne taraftan geliyorum abi? Buradan geleyim mi abi?
Gel hadi gel.
Satıyorum abi.
Gel hele.
Aa, gel gel tamam.
Sen hele bir gel buraya bir.
Otur sen bir gel. Bir otur.
Abi korku filmi falan da var.
Gel bakayım bir sayayım ben. Ver bakayım.
Gel gel şuraya bir otur.
Korku filmi, macera, atraksiyon.
Kaç para? Kaç?
Siz bir bakın da abi, izleyeceğiniz olur.
Ver bakayım bir.
Herif tamam abi.
Gel ya, tut elimi bir çık gel.
Gel baba gel sen şöyle.
Korkuyorum abi.
Neyden?
Sizden.
Dünkü filmden korkmuyorsan gel, bir şey olmaz, gel sen tut. Tamam gel gel. Gel gel. Şuraya bir otur.
Bizi uğraştırıyor görüyor musun?
Otur da bakayım.
Tamam abi, ayak şurada ben.
Otur baba.
Şuradan başla abi bak.
Say.
Sen al abi.
Otursana sen.
Oturmayayım abi ya.
Otur otur.
Abi oturmayayım. Otur, oturmaya mı geldik abi
Otur kardeş.
Ha oturmasın
ya?
Otur kardeş.
baş tamam Bırak.
Oturmayayım abi ya.
Yorulmamış.
Oturmayayım abi vallahi.
Bu ne?
Otostop diyor.
Abi burada otostopa birini alıyorlar.
Var var e, biliyorum biliyorum. Tutku diyor.
Sonra tutku da abi tutkulu.
Bunu
Sarışın tutku mu?
Yok. Böyle tutku böyle heh, daha tutkulu böyle.
Şevklendiriyor mu? Vay.
Duygusal abi.
ha
Ver hele başka ne varmış çıkar.
Da Vinci'nin şifresi.
Da Vinci, bu ne?
Konulu.
Ne konusu?
Yani Da Vinci'nin
Masaya sıkışmış bir insanı mı çıkartıyor?
ya abi Da Vinci'nin böyle bir konulu bir şey o da. Ben de tam izlemedim. Onun hakkında pek bir yorum yapamayacağım.
O izlemediysen ben bunu almam kardeş.
Kardeş sen nerede oturuyorsun ya?
Bana
Bence
Öyle.
Sana mafyalık göstereyim mi?
gösteriyorsun ha.
Ne?
Sana mafyalık göstereyim mi?
Yok gösterme kardeş.
He?
Yani isterseniz klipte oynatırım sizi de.
Ne klipinde oynayacağız la biz?
Rap müzik, rap müzik böyle
Biz top muyuz kardeş? Ne rapin ne klibi ya?
He?
trap.
He?
Ne tribi la?
Sen şimdi bize desin ki saçlarınızı da boyat ha?
Yok saçlarım yok değilim.
Top musun lan sen?
Bu saç ne kardeş?
He?
Pamuk şeker gibi.
Top musun lan sen?
He?
Değilim.
Serkan'ı babasına verip satsın amına koyayım.
Kim Serkan'ın babası?
He?
Ne yapacaksın kardeş? He?
Tamam arkadaşlar, hani oyna, klipte oynamayacaksanız gidebilirsiniz yani.
Lan ne oynayacağız lan?
Ye Yok hani hani dik dik bakıyorsun ya hani.
Sen kimin mahallesinden kovuyorsun lan?
Senin şu düğmeni koparsan ne olur?
Yok bakmıyorum. Böyle bir şey olmaz kardeş.
He?
Tamam kardeş, bir şey olmaz kardeş de yani bak ben de tık tık Burak'ın yeğeniyim yani hani.
He biz
La tık tık Burak kim la? O kim oğlum?
Ne bileyim bak ben de tehlikeliyim, ben de boş değilim.
biz de kopara biz de koparasyonun yeğenleriyiz kardeş.
Ona git bizi söyle lan.
Tamam kardeş tamam.
He? Adamın burnunu tuttu mu koparıyor yani, ayık ol.
Tamam uzatma tamam. Tamam kardeşim uzatma.
Tamam mı?
La ne uzatma la?
Hani
Hadi
Tamam.
bizim bizim sent
git la.
La arkadaşı bekliyorum ya Allah Allah.
bizim sentimize gelmişsin, saçını boyatmışsın, dik yapıyorsun. Dik dik bakıyorsun, seni burada bozarım ha.
Ya baba kurban olayım, kaç yaşındasınız?
Haberin olsun, tamam mı?
Canlı yediklerim Allah'ıma.
La yaşın başın önemi var oğlum.
He?
Kendini kuru etme lan.
Sana bir şey diyeyim mi? Yaş değil, şurandaki yürek ha her şey.
Tamam canım benim. Tamam yürek önemli tabii ki de canım benim.
Tamam mı?
Oğlum hayırdır bizle mi kaynatıyorsun la?
Yok abi. Emanet var abi cebimde.
Bakayım la.
Emanete mi abi?
Bakayım la, emanete bakayım.
Tamam. Hangi emanet abi? İki tane emanet var.
Oğlum bizle kaynatma la.
Kaynatmıyorum abi. İki tane.
Çıkart la.
Tamam abi.
Çıkart la.
İki tane emanet var abi.
Bakacağım oğlum, çıkart la.
Abi neye bakacaksın ya? Ayıp oluyor yani.
Allah Allah. Çıkarsana oğlum.
Abi çıkarmayayım, ayıp olur şimdi.
Oğlum çıkartsana.
Tamam abi bir dakika bir durur musun? Hangisini çıkartayım abi? İki tane emanetim var.
Ha. Oğlum çıkartsana la.
Yanlış anlaşılır abi. Çıkarttığına falan ortalık yerde çıkartamam ki.
Emanet var diyorsun ya la.
Var abi, emanet var.
Çıkart o zaman hadi. Çıkartsana la.
Abi tamam da dur bir dakika bari kö...
Çıkart la.
Abi tamam abi bir saniye.
Oğlum çıkart bak.
Şurada çıkartayım abi.
Çıkart la. Çıkart la hadi.
Alttan sallandırayım mı? Yandı yandı. Heh.
Sen de
Heh.
sen ne işin var oğlum burada? Bu saç ne lan senin lavuk?
Saçlarım mor ya. Yeni boyadım öyle, ben böyle geziyorum.
Oğlum sen nerede gezdiğinin farkında mısın peki?
Değilim.
Onu.
Niye boş C D taşıyorsun? Millete boş C D satıyorsun.
İşte sen anlamıyorsun, bu pazarlama ruhu değil mi? Vay Yozgat'ın güzeli vay.
Dolduracaksın abi onu, sen dolduracaksın.
Bak kurban olduğum sana. Testere beş varmış.
Ben sana test.
Yüzüklerin Efendisi.
Ah bir dakika dur.
Yabancı klipler.
Yabancı klipler diyor.
Abi o da yabancı klip.
Zaman Tüneli.
Altyazı eklemeye çalıştım. Pek konuşma yok.
Tutku.
O yüzden abi altyazı eklemedim.
Tavsiye etmiyor musun?
Güzel.
Güzel.
Neymiş bu?
Yabancı.
Tılsım diyor, ben inli cinli şeyleri izlemem.
Yabancı klip.
Kara cuma diyor. Cuma'nın karası mı olur ya? Şak. O nasıl laf?
Niye attın abi mübarek cuma gününü?
Kara cuma.
He.
Bak şimdi senin masrafın neyse biz vereceğiz.
İstop ettirir.
Sıkıntı yok.
Al.
Hani
Şunu, bu ne?
O da boş abi.
atsın bir şey olmaz.
O da onu da sen dolduracaksın abi.
Atabilir mi?
At abi.
Şöyle koyayım o zaman sana ayıp olmasın.
Tamam abi.
Bu ne? Philips diyor.
O da C D kutusu abi.
Bu ben şey, bu birine kaçmış herhalde. C D de yok içinde. Nasıl yapalım?
Bilmiyorum abi. Seni bırakıyorum.
Onu at gitsin ya, o neymiş?
O zaman bunun parasını sen bana vereceksin. Şunları ben sana vereceğim. Onun da parasını sen bana vereceksin.
Tamam abi ben onları alayım da o zaman gideyim ya.
Yok dur bir dakika.
Dur kardeş dur, bakıyoruz dur.
Dur lan.
Verin de abi C D'leri.
Sahara diyor. Bak inli cinliler çıktı bak.
Cinliler var abi, onlar rüyana girer.
Aa. Sen Illuminati'nin şey misin?
Sen.
Üyesi misin?
Yok abi değilim.
Dur dur dur.
Abi onları verin de ben gideyim hadi.
Böyle bir gitmek istedim.
Dur kardeş, sen de bunları biz alıyoruz ya canım.
Tamam abi.
Kaç? bir, iki, üç, dört, beş, altı, üç tane C D almışız.
Tamam abi onlar da size benim hediyem olsun.
Şunlar da.
Ben aşağıdan doğru gidiyorum abi.
Yok bir dakika dur. Paranı vereyim.
Lütfen rica ederim.
Paranı vereyim. Yok.
Yok istemez abi, hediyem olsun.
Allah aşkına ya.
Gönlümden koptu abi.
Ödemeyi nasıl yapalım?
Öpücükle.
Ne?
Öpücük de.
La canım diyor la bu.
Tamam da Allah'ım ya Rabbim çattık ya kardeşim, arkadaşımı bekliyorum. Rahat.
Gel baba gidek de kim kimin canıymış göstereyim gel.
He.
Ya canını yediğim size ne oluyor
Gel gel. La
Yürü la.
da bak.
La
canımlı malımlı konuşma la
Bak
yürüsene la.
bana.
tamam bir dakika bir durur musunuz? Arkadaşım, kardeşim, güzel kardeşlerim.
Ne kardeşi la? Aynı yerden mi çıktık ne kardeşi?
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Arkadaşım.
He.
Arkadaşımı bekliyorum burada.
Hı.
Git başka yerde bekle la. Bu saatte bu semtte gezme oğlum.
Allah'ım burada da durmak yasak mı?
Yasak kardeş.
Ya sigarayı niye üstüme atıyorsun sen?
Zevk, zevk. İnanmıyor musun zevk canım?
Tamam arkadaşımı bekleyeceğim. Lütfen beni rahatsız etmeyin.
Oğlum ağzımı bozdu bu benim.
Sallandır bakayım hadi alttan.
O ne la?
Anam! Anam abi yanlış emaneti tuttun abi.
O ne la? Bırak la onu.
Anam yanlış emaneti tuttun abi.
Bu ne la? He?
Emanet abi.
Lan patlatayım mı şimdi?
He? Yok abi. Emanet abi.
Vermiyorum şimdi bunu sana.
Cinayet işledi abi onunla. Adam öldürdüler.
Al hadi. Git la hadi buradan. Git la hadi.
He?
Git la.
Tamam silahımı ver. Silahımı ver.
Git la.
Tamam abi. Bir saniye durun.
Oğlum git la.
Tamam abi yukarı gideceğim.
Şur yok lan buradan git.
Yukarı gideceğim.
Oğlum yukarıdan gitme la, buradan git.
He? Bizim bir grubumuz var abi.
Git la.
He? Tamam abi.
Oğlum git la.
Tamam abicim bir durur musun abi? Niye benim emanetimi alıyorsun?
Git la hadi. Hadi git la.
Emanetimi niye alıyorsun abi?
Vermiyorum la. Vermiyorum la, git la hadi. Hadi la.
Abi vallahi tamam abi niye silahın var diye bana atar yapıyorsun.
Hadi la.
Silahına mı güveniyorsun?
Oğlum atla şu taşı.
Silahına mı güveniyorsun?
Atla şu taşı.
He? Tamam abi durur musun?
Atla.
Tamam abi durur musun abi?
Atla.
Silahımı ver o zaman abi.
Atla şu taşı.
Abi ben buraya ticarete geldim abi, silahımı ver.
Ne ticaret oğlum? Burada ticaret mi dönüyor la? He?
Senin burada harbi sikerler bu saçın oğlum, bu tip ne la?
Tamam. Götüreyim ben seni camiye.
Beni camiye götürme de sen git oğlum, senin bu tip ne la sen?
Tamam.
He?
Tamam ya ben öyle geziyordum ya, bir şey yok tipimde dayım.
Ha, sen ne geziyorsun burada?
Ben bir de kuruluş kurdum. Mor Saçlar Derneği. Oraya adam topluyorum. Gelir misin sen de?
Sen benimle taşak mı geçiyorsun la burada?
He, yok baba.
Al kardeşim.
Yeter mi?
Yeter abi. Yeter de alamam abi bunu.
Yok aldın artık, al git.
Almam abi, almam.
Al kendine çöktürtme, al da git.
Almam abi.
Şey
Kardeş sen niye böyle elin elin götün başın ayrı oynuyor, ben çözemedim ya.
artık benim.
Tamam abi.
O da benim olsun.
Parayı ver, al da. Al abi al.
Sen şimdi bana rüşvet mi teklif?
Yok abi bir şey teklif etmiyorum, kurban oldum.
He?
Dur bir.
İstemiyorum.
Senin
Seni var ya.
Heh.
kardeş sen şöyle bir otursana ya.
Alkam şey ya.
Sen
Sen şu, bak seni buradan atarım şimdi. Sen şöyle bir otur. Kardeş otur kardeş. Sen nerede oturuyorsun tam olarak kardeş? Ben seni ilk defa görüyorum burada.
İzmir'den taşındım abi.
İzmir'de kaç aydır buradasın sen?
Bir aydır abi.
Bak burada adamın etini yerler ha.
Gel.
Öyle ne bileyim D V D, V C D, o bu şu adamın etini yerler burada.
Geldiler abi.
Parça parça ederler. E şimdi sen biz ge- gelmişsin bize porno C D.
Ederler abi.
Kardeş biz yirmi üç yaşındayız. Biz çocuk değiliz.
şurada
Sene sene iki bin yirmi bir olmuş, sen daha V C D satıyorsun.
bakar mısın tatlı kardeş?
Hı.
Şurada sana özel bir kırmızı koltuk ayarladım. Oraya oturmak ister misin?
Abi ben oraya oturmayayım da ben gideyim ya. Ben zaten aradığım kişiler siz değil misiniz abi?
Sen kimi arıyorsun kardeş? Sen kendine ne arıyorsun?
Abi ben abi böyle yanlış anlamayın ama beni abi.
Yok canım, olur mu öyle şey ya?
Abi bakın bu hani benim kendi seçimim değil. Ben birazcık C D kırdım abi.
Ah ne oldu? Sen kalbimi kırdın, farkında değilsin. Devam et.
Evet.
Ben biraz erkeklerden hoşlanıyorum abi.
Ne tür bir erkek?
Babayın abi.
Sert erkeklerden abi.
Felek.
Benim gibi.
Senin gibi değil abi.
Sen şimdi ben yanlış anlamıyorsam
Ben koyduranım diyor. Doğru anladım.
Vurduruyor mu?
Yok abi ben ama erkeklerden hoşlanıyorum. Öyle bir vurdurma falan yok.
Kardeş.
Şu arkadaşı bir götür ya.
Kardeş bak.
Hı hı.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle abi.
Burası İzmir'e benzemez.
Benzemez abi.
Burası İzmir değil.
Değil abi.
Anladın mı? Burası Ankara kardeş.
Ne oldu lan?
Hüseyin Gazi, Doğantepe.
Dur lan bebeği stop etti. Ne oldu lan?
Ne oldu?
Korktum abi sizden.
Neyden?
Korktun mu?
Hı.
Şimdi kardeş ben seni burada...
Neyden?
Korktum abi.
Neyden korktun?
Sizden abi.
Neyden? Neyden korktun oğlum?
Kardeş git parkta bekle.
Tamam abi. Tamam bak.
Tamam mı?
Tamam canını yerim de bak. Ben de hani boş adam değilim bak.
Hele de bana kurayı gene gene.
He? He? Gittiler. Tamam abi.
Git la.
Hı hı.
Git la.
Hı hı.
Hadi la.
Abilerimle geleceğim.
Koş. Hadi abi.
Adın ne abi senin?
Atakan hadi.
Atakan abi.
Hadi. Koş.
Tamam Atakan abi.
Şimdi
Şimdi sen
Vallahi para yok abi üzerimde.
ben karışmam.
He.
kardeş. Neydi lan o filmin adı? Ramiz Dayı vardı ya.
Güzel bir filmdi. Onu da biz çektik.
La Ramiz Dayı vardı ya la.
Bilmiyorum abi.
Ezel miydi? Ezel. Ezel'de bir sahne var, hatırlıyor musun?
Hı hı.
Ramiz kahvede oturuyor. Adamın biri geliyor. Dayı diyor bana diyor çökmeye kalktı falan filan diyor. Tamam diyor, ben diyor onun diyor rüşvetini vereceğim diyor. iki yüz milyon veriyor.
Hı hı.
Hani ben seni korudum niyetli. Ondan sonra Ramiz de diyor ki şimdi diyor sen diyor bana diyor o iki yüz hariç bir iki yüz daha vereceksin diyor. Niye diyor? Ben de seni diyor büyük balıktan diyor koruyorum diyor. Şimdi buradaki büyük balık biz oluyoruz. Biz sana kaç para verdik?
iki yüz abi.
dört yüz milyon vereceğim bize.
Ben geri iki yüz milyonumu almadım ha.
iki yüzü al, al, verdim abi geri.
Nasıl verdin?
Yok kardeş ben.
Vallahi verdim abi.
Nerede verdin? Nerede?
Az önce verdim abi vallahi.
Nerede verdin? Yok, nerede verdin?
Üzerim.
Sana mı verdi la? Bana vermedi.
Parayı zaten sen çıkarttın kardeş. Sen verdin bu bebeğe.
Sen verdin parayı la.
Ben verdim. Tamam sen almadın mı geri?
Ben almadım kardeş.
Ben de almadım kardeş. Benim benim iki yüz milyonumu ver.
Paramızı ver kardeş bizim o zaman.
En sevdiğim ölsün seni delik deşik ederim. Sana bir tane kurşun atarım.
Tamam abi vallahi bankadan çekeyim vereyim. Vallahi üzerimde yok.
Yok bank, burada banka var mı?
Yemin ediyorum yok ya.
Şurada. Şu, aa, şurada Ziraat Bank var bak bak.
Kardeş bak.
Gördün mü? Vallahi vurur stop ettiririm seni ha. Çıkart da parayı.
Vallahi yok abi.
Çıkart oğlum parayı.
Vallahi yok abi.
Tam sattığın D V D'lerdekileri çıkart.
Yok ki onlar da öyle.
Beni siklemez.
La şimdi sen var ya, sen ben ben iyice kıllanmaya başladım. Sen gelmişsin erkeklerden hoşlanıyorum diyor.
Yine vurma da.
Tamam abi.
Gitme gitme gitme.
Sen la bir, bir saniye la bir saniye.
Boş ver canlı. Onu bırak öyle konuşalım.
Sen gel.
Onu bırak.
Tamam tamam bir saniye.
Onu bırak.
Sen gelmişsin erkeklerden hoşlanıyorum diyorsun.
Hı hı.
Bize diyorsun ki bize halleniyorsun kardeş sen. Şimdi kardeş bir dur dur.
Tamam üstüne yürüme de. Tamam üstüne yürüme öyle konuşalım.
Babam babamın başı için. Babamı amına koyayım.
Ah. Ah. Dur tamam sakin ol tamam.
Gel bir gel. Sakin. Dur amca dur.
Tamam abi. Abi tamam abi kamera şakası yapıyorduk biz bir ya.
Kamera şakasını
Sakin ol.
Ha biz bir tamam abi kamera şakası yapıyorduk ya.
sikerim ha. Ne kamerası oğlum?
Vallahi abi.
Boş ver kardeş.
Tamam
Tamam hadi git
Oyuncak mısınız da?
abi. Tamam abi kamera şakası yapıyorduk ya.
kardeş sen de git boş ver.
Özür dileriz abi.
Tamam hadi boş ver. Tamam git kardeş hadi git.
Abi tamam. Hasan.